Ne yapıyorsun kızım? Yine kapandın odaya.
Serdar'a mektup yazıyorum anneanne.
Gel bakayım benimle. Al kızım. Bunlar senin.
Anneanne ama bunlar...
Yanıma ilk geldiğin sene Serdar çok yazmıştı sana.
Anneanne, nasıl böyle bir şey yaptın bana? Ben Serdar beni aramıyor. Hiç sormuyor. Yazdıklarıma dönmüyor diye ne kadar üzüldüm. Her gece gözyaşlarım tükenene kadar ağladım o odada, sen biliyor musun? Ya nasıl kıydın bana? Nasıl bunları saklamaya vicdanın el verdi anneanne?
Beni bırakıp gitme diye. Affet beni kızım. Ne olur affet.
Sultanlar gibi yayılıyor hanımefendi. Oh! Bizi de tıktı bu fare deliğine. Ay ben bir şey derim. Bir şey derim, ağzımı açar bir şey derim de. Şimdi ağzımı açsam, sen yeni gelinsin, sus der bana. Sen yeni gelinsin, sus. Ne oldu? Çözemediniz mi aile meselenizi? Aman anlatma sen bana bir şey, anlatma aman. El alemim ya ben. El kızıyım ya ben. El alemin eliyim ya ben.
Ya Allah aşkına. Gözünü seveyim bir sus. Benim burada ciğerim yanmış, sen hala sorgu sual.
Kurban olduğum sen bana anlatsan ya, paylaşsan ya benle. Neymiş senin ciğerini yakan ya, söyle bana.
Benim anlatmam doğru olmaz. Abimlerin özel meselesi.
Abinlerin özel meselesi ama senin ciğerin yanıyor. Allah Allah. Nasıl iş bu? Ha? Nasıl iş Fatih bu? Sakla bakalım sen benden her bir şeyi. Sakla. Sakla bakalım.
Alo?
Serdar. Nasılsın oğlum? Fatih amcam ben.
Biliyorum. Ha, numaran kayıtlı.
Serdar bak kontürüm çok az, yetmeyebilir. Her an kesilebilir telefon. O yüzden direkt konuya giriyorum.
Seni dinliyorum.
Dönüş için aradım ben seni.
Dönüş mü? Ne oldu? Bir şey mi var onun?
Var Serdar.
Bu sana son mektubum olacak Dönüş. Tüm mektuplarımı cevapsız bıraktım. Son bir ümit adres değişikliğimi bildirdim ama gene senden ses çıkmadı. Sana dair bütün ümidimi kaybettim. Kaybettirdim. Kaybettirdim. Seni anmadan, düşünmeden yaşamayı öğreneceğim artık. Buna mecburum. Bana başka çare bırakmadın. Başka türlü devam edemeyeceğim hayatıma. Böyle bir bitişe. Ben hak etmedim çalı kuşum. Şimdi uç dilediğin yere. Ben yokum.
Bu diziyi engelsiz nokta kanalde nokta com nokta tr adresinden izleyebilirsiniz.